Gökte e, senin içinde olduğun herhangi bir durum, onun hakkında Kur'an'dan okuduğun herhangi bir şey ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki ona iyice daldığınızda biz sizin üzerinizde şahitler durmuş olmayalım. Yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta saklı kalmaz. Bunun daha küçüğü de, daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın. Bakın tamamı kayıtlı diyorlar. Evet, hepsi. İnşallah. Bak en küçüğü mesela diyor ki e, cüz-i irade o kaydın içinde. Cüz-i irade onun içinde kayıtlı İnşallah. Hepsi. Diye. Külli irade, cüz-i irade hepsi kaderdedir. İnşallah. İnşallah. Hocam. Ayeti başından al. Senin içinde olduğun herhangi bir durum. Onun hakkında Kur'an'dan okuduğun herhangi bir şey. Mesela şu anki durum. Evet. Gibi. Evet. Ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki ona iyice daldığınızda biz sizin üzerinizde şahitler durmuş olmayalım. Ayetin en başından al. Şeytanın Allah'a sığınır. Bir önceki evet, ayetim evet. okuyayım. Allah hakkında yalan uydurup iftira edenlerin kıyamet günü zanları nedir? Şüphesiz Allah insanlara karşı büyük ihsan sahibidir. Ancak onların çoğu şükretmezler. Senin içinde olduğun herhangi bir durum, onun hakkında Kur'an'dan okuduğun herhangi bir şey ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki ona iyice daldığınızda biz sizin üzerinizde şahitler durmuş olmayalım. Şimdi öbür ayeti, üstteki ayetin başından bir daha oku. Allah hakkında yalan uydurup iftira edenlerin kıyamet günü zanları nedir? Ha. Allah hakkında iftira nasıl yapıyor? Diyor ki, benim müstakil bir cüz'i iradem var diyor. Evet. Allah haşa buna karışamaz. Haşa. Ayrıdır evet. diyor. Evet. Ama diyor Allah'ın bir külli iradesi vardır diyor. Ona da ben karışamam diyor. Evet. Ben küçük bir putun diyor. Haşa evet hocam. Değil mi? Evet. Bu Allah'a karşı yalan söylemektir. Yüz iradeyle, kül iradeyle hepsini Allah yaratır. İnşallah hocam. İnşallah. Evet. Ve tek bir an içerisinde hepsi olup bitmiştir. Bak diyor Allah en ince detaylarına kadar, en ince hepsi bir kitapta yazılıdır diyor. Evet. E bütün kader bir kitapta yazılı olduğuna göre senin cüz'i iraden o kitabı mı değiştirecek? Evet. Değil mi? Evet hocam. Kitab hükmü mü değişecek? Kitap duruyor, kitaplar değişiklik olmaz. Dolayısıyla cüz-i irade'de, külli irade'de Allah'ın kaderi içerisindeydi hepsi. Evet, evet. İnşallah hocam. Siz daha iyi bilirsiniz. Başka bir ayette de hocam, Şeytanın Allah'a sınırım Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor inşallah. Evet, maşallah. maşallah. Bakın. Önce Allah dileyecek. Evet. Sonra biz dileyebiliyoruz. İnşallah.